Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Video geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden iplerimden bahsedeyim size. Bebe yünü kullanacağım. 3 numarada şiş kullanacağım. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyorum. Şu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçirip bu şekilde ilmek çıkarıyorum. Ben şimdi modeli anlatabilmek için bir miktar ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ona göre ilmeğinizi belirlemeniz gerekecek. Model için herhangi bir ilmek sayısı gerekmiyor. Dilediğiniz kadar ilmek çıkarabilirsiniz. Ben şimdi şöyle modeli anlatabilecek kadar ilmek çıkarayım. Daha sonra model anlatımına geçelim. Şöyle çıkardığım ilmekleri yine de bir sayacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 tane ilmek çıkardım. Ben dediğim gibi tek çift hiç fark etmiyor ilmek sayımız. Şöyle düğümümü attım. Şu fazlalık ipimi alayım ve başlayalım. Şimdi ilk sırada ilk olarak düz örgüyle başlıyorum. Şöyle düz örgü olduğu için burayı çabuk geçiyorum. Evet, ilk sıramızı ördük. Devam ediyorum. Şimdi arkaya geçiyorum. Ters örüyorum burayı da. Modeli kurmak için zeminimizi hazırlıyoruz.
Evet, bu sıramızı da ördük. Şimdi renk geçişi yapmam lazım. İpimi alıp geliyorum. Beyaz ipimi buraya bağladım. Şimdi beyaz ipimle devam edeceğim. İlk ilmeğimi şöyle beyaz ipimle örüyorum. Daha sonra hemen yanındaki ilmeği örmeden şöyle şişime taktım. Beyaz ipim arkada olacak şekilde tekrar beyaz ipimle şöyle devam ediyorum. Tekrar sıradaki ilmeği örmeden şişime aldım. Yine beyaz ipimle bir tane ilmek örüyorum. Bakın bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Örmeden aldım. Sıradakini beyaz ipimle ördüm. Örmeden aldım. Sıradakini beyazla ördüm. Örmeden alıyorum. Sıradakini beyaz ipimle ördüm. Örmeden aldım. Yine sıradakini beyazla ördüm. Evet, bu sıramız bu şekilde. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi ön tarafa, pardon, ipim yine arkada kalıyor. Şimdi örmeden aldığımı yine örmeden alıyorum. İpimi öne attım. Örmüş olduğumu bu tarafta düz örüyorum. Bakın şöyle düz ördük. İpimi tekrar arkaya attım. Yine bu örmeden aldığımı örmeden alarak şişime geçirdim. İpimi tekrar önüme attım. Ön tarafa attım. Örmüş olduğum ilmeği tekrardan örüyorum. İpimi arkaya attım. İlmeğimi örmeden yine şişime geçirdim. İpi öne atarak tekrar örmüş olduğum ilmeği bir kez daha ördüm. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Bakın yine bunu örmeden alıyoruz bu sırada da. Tekrar ipimi arka tarafa attım. Düz örgümü ördüm. İpimi arkaya attım. Örmeden aldığım ipimi ilmeğimi yine örmeden şişe geçirdim. Bu şekilde devam ediyor bu sıramızda. Bakın şöyle bir görüntümüz olacak. Devam ediyoruz. Şimdi bu sırayı beyaz ipimizle devam edeceğiz. Bakın sıradaki, yani hem kenar olduğu için hem de ördüğüm için bu ilmeğimi örmüyorum. İpimi şöyle arkaya attım. Bu sırada da örmeden aldıklarımızı öreceğiz. Bakın şu şekilde. Şimdi bunu ördüm. Bunu örmüştük. Bunu örmüyoruz. Bakın bu şekilde. Tekrar örmeden aldığımı örüyorum. Örmüş olduğum ilmeği sadece şişime geçiriyorum. Tekrar örmeden aldığımı örüyorum beyaz ipimle. Yine bunu şişime örmeden geçiriyorum.
Yani bu sırada şu ne diyelim buna, mavi mi diyelim, gri mi diyelim bilemedim. İkisinin arası bir şey. Yani renkli ipimizle olan ilmekleri örüyoruz sadece. Bakın beyazı örmeden geçirdim şişime. Yine bunu da örmeden alıyoruz. Evet, bu sıramız da bu şekildeydi. Şimdi tekrar dönüyorum. Yine örmeden kenar ilmeğimi şişime geçirdim. Bakın ipimi yine arka tarafa attım. Örmüş olduğum ilmeğimi yine düz olarak ördüm. İpimi arkaya attım. Örmediğim ilmeğimi tekrar örmeden şişe geçiriyorum. İpimi tekrar öne attım. Örmüş olduğum ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. Yine burada da işlem aynı. Bakın örmeden aldım. İpimi öne attım. Bu ilmeğimi yani ön yüzde örmüş olduğum ilmeğimi yine örüyorum düz olarak. Tekrar ipimi arkaya attım. Bu ilmeğimi örmeden şişime aldım. Mantık hep aynı bu modelde. Bu arada bu modeli kalın iplerle örerseniz daha iyi, daha net anlaşılır. Çok ince iplerle çok iyi anlaşılmıyor ve de biraz gevşek örmeye çalışın. Çok sıkı örmeyin. Yine bunu da örmeden alıyorum. Şöyle ipimi arkaya atayım ve örmeden aldım. Bakın bu sıramız bu şekildeydi. Şimdi devam ediyoruz. Bu sefer renkli ipimizle devam edeceğiz. Bu sefer kenar ilmeğimi örüyorum çünkü örmeden almıştım. Şimdi bakın örmüş olduğum ilmeklerimi örmeden şişe geçireceğim. Diğerlerini öreceğim. Yine renkli ipimle. Bakın bunu örmüştük. Onun için örmeden şişime geçirdim. Şimdi bunu öreceğim. Örmeden alıyorum. Bunu öreceğim yine. Örmeden aldım. Örüyorum. Bakın yine şu şekilde bir beyaz bir renkli ipimizle devam ediyoruz. Tekrar örmeden aldım. Devam ediyoruz. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi öne atıyorum. Örmeden aldığımı tekrar örmeden aldım.
Pardon. Burada ipim arkada kalacak. Bu ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne attım. Tekrar düz örgü ördüm. İpimi arkaya attım. Beyaz ilmeğimi yine örmeden aldım. İpimi tekrar öne attım. Sıradaki örmüş olduğum ilmeğimi tekrar düz olarak ördüm. Mantık hep aynı. Biraz kafanızı karıştırabilir ilk başta ama daha sonra alışırsınız. Tekrar örmeden aldım. İpimi öne attım. Örmüş olduğumu düz olarak ördüm. İpimi arkaya attım. Beyaz ilmeğimi örmeden aldım. Devam ediyoruz. Şimdi kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bu sefer örmediklerimi alıyorum, örüyorum. Bakın şu beyazları öreceğim yani. Beyaz ilmeğimi ördüm. Bunu örmeden alıyorum. Yine beyaz ilmeğimi örüyorum. Bunu örmeden alıyorum. Bu sırada bütün ilmeklerimiz aynı renk oluyor. Örmeden aldım. Ördüm. Örmeden aldım. Yine ördüm. Örmeden aldım. Ördüm. Örmeden aldık. Evet, yavaş yavaş model ortaya çıkmaya başladı. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmemiştim zaten. Yine örmeden aldım. İpimi öne attım. Örmüş olduğum ilmeğimi yine örüyorum. İpimi arkaya attım. Bu ilmeğimi yine örmemiştim. Yine örmeden şişe aldım. İpimi tekrar öne attım. Düz örgümü ördüm. Örmeden aldım. İpimi öne attım. Ön tarafta örmüş olduğum ilmeği yine ördüm. İpimi arkaya attım. Örmediğimi yine örmeden şişime geçirdim. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın şöyle yavaş yavaş model ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bu sırayı da göstereyim size. Ondan sonra ben kamera arkasında modeli büyük bir parçada denedim. Onu göstereceğim size. Şimdi tekrar beyaz ipimize geçiyoruz. Yine örmeden aldıklarımızı beyazla öreceğiz. Bakın ilk baştakini örmemiştik. Beyazla örüyorum bu ilmeğimi. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum yine. Örmeden aldığımı yine ördüm bu sırada.
Evet. Bakın yine aynı işlemi yaptık. Şimdi yine aynı şekilde devam edeceğiz. Bu tarafa geçeceğiz. Daha sonraki sırada yine bütün ilmeklerimizi beyazla öreceğiz. Bu şekilde sıralı bir şekilde devam edecek. Dediğim gibi ilk başta biraz karmaşık gelebilir size model. Daha sonra ben şimdi kamera arkasında denemiş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında yapmış olduğum büyük parça. Modelimiz bu şekilde. Şöyle arka kısmını da göstereyim size. Bu da birlikte yapmış olduğumuz parça. Evet, modelimiz bu şekildeydi. Şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Yine çocuk paltolarında, yeleklerinde, süveterlerinde kullanabileceğiniz bir model. Bence çocuk örgülerine çok yakışır diye düşünüyorum. Yine yetişkinlerde de yelek yapımında, kazak, süveter yapımında da kullanabileceğiniz bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.